on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Merhaba Madara Olduk izleyen kardeşlerim, benim Ebonivon Madara Olduk izliyor dört yüz elli üçüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ne haber? Keyifler nasıl, yerinde mi? Herkese iyi seyirler.
Derbi bitti. Bu derbide gol yok diyor. Maçın hakemi çaldığı düdükle.
Kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Sorusu olan var mı? Kapıyı kapatabilir
Uykusuzluktan gözlerin kapanmaya başlar, karşı koyamazsın. Uyumaya üç dört dakika kaldığını anlarsın ya. Dünyanın en iyi ikinci hissi olabilir ak.
Birinci ne?
Dışarıda bir bir buçuk saat bokunu tutup girer girmez patur kütür sıçmak.
Benim bile gözüm gitti ya. Yapma oğlum şunu. Vay amına koydum ibnelerine, vay o taşıdığın yeleğe <laughs> yazıklar olsun. O yelenize sokayım sizin eşcinsel toplar <laughs> yazmış aslan. Yapacak bir şey.
Девушка, девушка, здесь темнокожего не видели, он воду у нас украл в магазине. Блин, куда он делся?
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya. Sol beke sağ bek koymuş lavuk.
Hadi lan İstanbul. Hadi be koçum. Bakma öyle aval aval. Ben yapacağımı yaptım oğlum, sıra sende.
Ahan da bulduk.
Ananı.
İrfan, bu bize gelsin de bunu alsınlar. Bunu alın da şu bize gelsin. Şu bize gelsin. Başka türlü olmaz. Bu, bunu al.
Kardeşim şunu bir dakika tutabilir misin ya?
Olur.
Sağ ol. İstersen gel sana bir dürüm ısmarlayayım.
Olur, teşekkür ederim.
Buyur kardeşim, bir su iç.
E, teşekkürler.
Az önce hava nasıldı ya?
Çok soğuktu, çok üşüdüm.
Yok şimdi sıcak bir şey var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Senle nerede tanıştığımızı hatırlıyor musun?
Sokakta.
Kardeşim.
Çok teşekkür, teşekkür ederim, zahmet ettiniz.
Kardeşim gözünde bir şey var.
Ah, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nereye bağlanacak çok merak ediyorum.
Yasin, Bak bak keşfete düşmüşsün. Her yerde sen varsın.
Gerçekten mi?
Evet.
Onu dışarıda ellerinde süpürge ve yorgun bir vaziyette görmüştüm. Yemek yemek için içeri davet ettim. Su ve sıcak bir çorba iyi gelecekti. Çünkü bize...
Çok soğuktu, çok üşüdüm.
Ona nerede yaşadığını sordum.
Sokakta.
Gerçekten üzünlenmiştim. Bir kebap da ısmarlamam gerektiğine karar verdim. Gerçekten çok hüzünlendi ve gözyaşlarını tutamadı.
Abi.
Hatun bir çay da bana koy be kanka. Her neyse ee, çay yoksa kahve yap. Bir zahmet. Aynen. Artık kadınlara böyle şeyde konuşamıyorsun yani, tamam mı? Hani yap getir falan filan, amına koyayım, kadın hakları var. Şak diye içeride girebiliriz yani.
Merhaba arkadaşlar, Galatasaray'ımızın efsane oyuncusu Victor Osimhen'in kardeşi geldi. Beyler kramponu da geldi. Predator, Adidas Predator. Beyler kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört numaralar. Şöyle içinin etiketini gösterelim. Maddeyin Bosnia.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Değil. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Yanlış.
Ağzına sıçarım seni.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim bana on beş milyon dolar orijinalinden en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbim. Ya Rabbim bana beş artı beş toplamda on ton altın orijinalinden yirmi dört ayar en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbim.
Yani bir de talep de var yani, anladın mı? Tam tamına yani. Özelleştim, custom istiyor yani bir de. En geç.
Ev oraya geldiğinde ikinizi bir paket yapsam. Buraya kadar geldi. Buraya kadar. Sus bak, insanlar susarlar bir şeyde susarlar susar.
Kalbi uzaklarda bir adam var en derinde.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Çok yakında İstanbul'da olacağım. Firma daha belli değil. Kamil Koç olabilir, Metro olabilir. Arkamda gördüğünüz gibi Ali Osman Bey olabilir ve Varan da olabilir. Ee, o gün geldiği zaman sizlerle beraber buluşturacağım. A'dan Z'ye kadar, bilet noktasına kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Okulda sıçmak bu arada çok büyük bir yürek ister. Bende o yürek hiçbir zaman yoktu. Ben hiçbir zaman sıçamadım abi. Okulda sıçan adamdan her şeyi beklerim. Okulda sıçılmaz. Ben sıçtım. Nasıl sıçabildiniz abi ya? Nasıl oğlum, bu çok büyük bir risk değil mi yani? Biri tekme atıp da girmeyecek mi içeri yani? Biz tekme atardık ya. Nasıl abi siz... Oğlum ben gelmiş geçmiş en kuvvetli orduya sahibim o zaman. Bu chatte yani okulda herkes sıçıyorsa. Çağın gelmiş geçmiş en kuvvetli ordusuna ben sahibim abi o zaman. Sıçmayan gaydir. Nasıl abi ben ya abi yapamazdım ya. Abi biri tekme kesin atardı. Kesin tekme atardı yani biri. Ben tekme attığımdan biliyorum yani. O kol gibi boka bakılmaya gidilirdi. <clears throat>
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor. Ben bir kayınbabama yemek götürüp
Oğlum ne oldu lan? Oğlum az kalsın Berkacan'ı sikiyorduk ha baba. Oğlum ne oldu ya? Bu ne? Bu şaka mı? Oğlum insanlar neler neler yapıyor ya.
Eşek benim, eşek benim. Benim eşeğim o. Benim eşeğim o. Ya amına kodumun. Ya eşeğimi ver lan!
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
So let mercy come and wash away what I've done.
Onunla hayatımın en güzel bir haftasını geçirdim. Ama bir hafta sonra yeniden gitti. Artık delirecek gibiydim. Öküzler gibi bağıra bağıra ağladım.
Yani Barış Y T B'nin yayıncı değil şair olduğu senaryo bu işte kardeşim. Hep merak ediyordunuz ya. Olmasaydın yayıncı ne olurdu? Al Barış Y T B bu olurdu bro.
İçim çürüyordu lan.
Gel. Buyurun gel.
A ikide bir insan nasıl buyurun gel der ya. Buyurun gel. Oğlum buyurun gel ne demek ya kanka?
Gelir misin? Gelebilir misin?
Efendim dad. Vallahi yol değilim baba. Canlı yayındayız.
What the fuck is he talking about?
Bu oldu mu gerçekten? Bunu harbiden Show Speed izliyor mu? Show Speed izledi mi bunu? Eyvah.
Don't be a pussy. Eat one. Eat one.
Eat
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex day.
What the fuck is he talking about?
Emotional orgasm day. Are you coming?
Where is he from? Turkey?
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak
Yunan abi, Yunan, Yunan. Nice.
He from Turkey?
Find me, dine me. sixty-nine me.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar.
Aşkım muhabbet kuşu aldım ben de şimdi. Tamam Utku şov yapmana gerek yok, sikişelim desen tamam diyeceğim zaten. Ya bu nasıl bir diyalog ya?
Yok, gerek yok. Ya senden bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun.
Benim kapım açılmıyor da yardımcı olabilir misiniz?
Ne kapısı?
Evin kapısı. Sizin için sorun olmayacaksa.
Dış kapı mı?
Evet, dış kapı.
Ederim ya sorun.
Ama üst kapı da açılmıyor.
E, daire kapısı mı?
İçeriden üst kapı.
Yani nasıl çıkayım ben şimdi yukarı sizde?
Öyle sorun olmaz, ben yalnız yaşıyorum. Hadi ya lütfen.
Allah'ım sen bana yardım et ya. Tamam.
Orada bir olay var.
Amerika'daki O E. Yine son videonda bana atıp tutmuşsun. O E, ben senin aklına mı hareket edeceğim? O E. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? He? Beni kendine musallat etme. Anladın mı beni? O E.
Bıçağı, bıçağı alabilir miyim? Bıçağı. Sesim geldi. Bıçağı.
Öyle bir şey var.
Geliyor.
Abi ne alaka ya şu an? Ne oğlum, ne alaka? Neden böyle bir şey yapmış ya bu adam?
Geliyor.
Konatör mü?
Yok, rampada.
Senin ecdadını sikeyim ben, ecdadını. Üç tane short amına soktu.
Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen
Bilal Hanzi geldi. Be- ne yazmış? Beyler mit salın, T C N O verin, taşımazsam mahkemeye verin. Evet. Yüzde yüzünü kullandığında muhtemelen böyle bir senaryo oluyor. Doğru. Doğru abi. Evet. Bazen birinci olmak için ikinci olmak gerekir ya. Doğru.
Harikasın Osimhen! Şov var şov! Victor Osimhen şov!
Abi ben Moğol ezgisi istiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.